Proje paftalarının oluşturulması. Bölümde öğrenilmesi amaçlanan hedefler: Plan ve profil üzerindeki plan profil paftalarının tasarlanması, plan profil paftalarının oluşturulması. Kullanıcı tarafından seçilen pafta şablonu ile proje paftaları oluşturulabilir. NetCAD'in kurulum dizini altında yer alan modül, NetPro, seçme klasörü altında yer alan bu şablon paftaları kullanıcı düzenleyebilir ve kendisi de kendi pafta bloklarını oluşturabilir. Plan profil şablonundaki profile eklenen bilgiye göre bir takım düzenlemeler yapılabilir. Örneğin profilin veya planın altına dever krokisi veya Brückner değerini eklemek istiyorsanız profil çizim sınırlarını değiştirmeniz gerekir. Bu işlem için proje, aç ile NetCAD klasörü altında yer alan modül, NetPro, seçme klasörünün altında yer alan P Pro A bir N C Z şablonunu açınız. Tabakalar penceresindeki çizpen tabakası kapalı ise açınız. Aşağıda profil çizim kısmında yer alan bir köşeden diğer köşeye çapraz geçiş yapan çizgi profil çizim sınırlarını belirlemektedir. Bu çizginin sol alt ucunu Edit tuşu yardımı ile yakalayınız. Yakaladıktan sonra şablonun en altındaki sütun çizgisine sürükleyiniz. Tabaka menüsünden tekrar çizpen tabakasını kapatınız ve proje farklı kaydet ile P Pro A bir N C Z dosyasını kaydediniz. Plan, profil paftalarını oluşturmak için projenin plandaki ve profildeki çizimlerine ihtiyaç vardır. Plan çizimi genelde şevli kodlu plan ve profil çizimi yapılabilir. Her ikisini de aynı projede olabileceği gibi ayrı ayrı projeler halinde de saklanabilir. Örnek projede plan ve profil ayrı dosyalardır. Bu dosyaların paftalarının ayrı ayrı tasarlanması gerekmektedir. Öncelikle proje aç ile şevli kodlu plan N C Z dosyasını açınız. Plan ve profilin tasarlanması işlemini gerçekleştirmek için NetPro, profil menüsü altında yer alan plan profil tasarımı işlemine giriniz. Plan profil şablonu olarak üç nokta yardımı ile P Pro A bir N C Z dosyasını yükleyiniz. Yatay güzergah dosyası olaraksa örnek proje K T B dosyasını seçiniz. Pafta bindirme belirleyebilir veya ekranda pafta indekslerini oluşturduktan sonra kendiniz de C A D araçları yardımıyla pafta yerini ayarlayabilir veya istenmeyen paftaların indekslerini sil ile silebilirsiniz. Bindirme değeri olarak sıfır değerini giriniz ve tamam ile işlemi başlatınız. İşlem sonucunda indeksler oluşturulmuştur. Bu indeksler C A D araçları yardımıyla kaydır, döndür gibi komutlarla taşınabilir veya tekrar konumlandırılabilir. NetPro altı sıfır ile gelen yeni özelliklerden biri de raster verilerin plan profil paftalanması sırasında otomatik olarak paftalanabilmesidir. Öncelikle raster verinin projeye referans yöneticisinden eklenmesi gerekir. Bu işlem için Araçlar menüsü altından referans yöneticisi işlemine giriniz.
Artı butonu yardımıyla yeni bir kategori oluşturunuz ve kategori altına yeni bir dosya ekle işlemine giriniz. Yeni referans ekle penceresinde raster dosyalarını seçiniz ve tamam ile işleme devam ediniz. Örnek proje yol klasörü altında yer alan örnek proje D R uzantılı dosyayı açınız. İşlem sonucunda raster veri projeye eklenmiştir. Hazırlanan bu dosyayı proje farklı kaydet ile şevli kodlu plan iki olarak kaydediniz. Profil için de aynı işlemlerin yapılması gerekmektedir. Proje aç ile profil çizimi dosyasını açınız. NetPro profil menüsü altında yer alan plan profil tasarımı işlemini uygulayınız. Plan profil şablonu ve yatay güzergahı seçiniz. Bindirme değerini sıfır girip tamam ile işlemi sonlandırınız. Tekrar profil çizimi olarak kaydediniz. Paftaları oluşturmak için NetPro, profil, plan profil, dinamik paftala işlemine giriniz. Plan dosyası olarak şevli kodlu plan iki N C Z dosyasını seçiniz. Profil dosyası olarak da profil çizimi N C Z dosyasını seçiniz. Plan profil şablonu olarak da P Pro A bir N C Z dosyasını seçiniz. Program tarafından kaç adet paftalama yapılacağı pencerede hesaplanır. Kullanıcı tarafından satır, sütun, yatay boşluk ve dikey boşluk gibi ayarların tamamı yapılır. Tamam ile işlem başlatılır. İşlem sonucunda proje plan dosyasının yanında otomatik olarak plan dosyası adıyla başlayan plan profil N C Z ve şablon N C Z dosyaları oluşturulur. Yenilenen plan profil paftalama işleminin en önemli özelliği tamamen etkileşimli olmasıdır. Yani şevli kodlu plan ve profil üzerinde yaptığınız herhangi bir düzenleme veya ek bilgi otomatik olarak paftalara da yansıyacaktır. Bu yeniliği örneklemek için eş yükseklik eğrilerinin şevli kodlu plan çizimini ekleyelim. Öncelikle eş yükseklik eğrilerini elde etmek için üçgen model N C Z dosyasını proje aç ile üçgen model N C Z dosyasını açınız. Eğrileri geçirmek için NetSurf, eğri işlemleri, eğri geçir işlemine giriniz. Eğri geçilecek üçgenleri seç ile tümünü seç. İşlemini yaptıktan sonra eğri değerleri parametresinden Z artışı beş, eğri basitleştir sekmesinden bir, yirmi beş metreleri ayır ve kota göre renklendir opsiyonlarını aktif hale getiriniz. Tamam ile işlemi sonlandırınız.
Eğrilere kod vermek için NetSurf, eğri işlemleri, eğrilere kod yaz işlemine giriniz. Gelen parametreleri kabul edip tamam ile işleme devam ediniz. Eğrileri geçirdiğiniz dosya üzerine proje aç ile şevli kodlu plan dosyasını ekleyiniz. Platform üzerine geçen eğrileri NetSurf, eğri işlemleri, eğrileri temizle, iki doğru işlemini kullanarak temizleyiniz. Bu temizleme işlemi sırasında platform oluşturan dış, dış çizgileri kullanabilirsiniz. Yapılan işlemlerden sonra eğrilerin tabakaları hariç diğer objelerin tabakalarını siliniz.
Ve eğri dosyasını NetCAD dosyası olarak kaydediniz. Proje aç ile şevli kodlu plan iki N C Z dosyasını açınız ve eğriler münhani olarak oluşturduğunuz N C Z dosyasını projeye ekle diyerek ekleyiniz ve dosyayı açınız. Ve dosyayı kaydediniz. Plan profil paftalarının yer aldığı şevli kodlu iki plan profil N C Z dosyası açıldığında eş yükseklik eğrilerinin paftaları otomatik olarak eklendiği gözlemlenmektedir.